Allah ile sizi garur olan, aldatıcı şeytan aldatmasın. Allah ile aldatmasın. Allah merhametlidir. Allah affeder. Allah yarın işte cennetine sokar. Böyle aldatmasın seni ha. Böyle vesvese vermesin şeytan sana. Bak bu hadis-i şerifleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ağzından buyurtturan da yine Mevla. Bu ayet-i kerimeleri indiren de yine Mevla. Ahirete ne gönderdiğine bir baksın. Yarın ahirete herkes ne gönderdiğine bir baksın. Ayet. Rabbimiz buyuruyor bunu. Demek ki yarın ahirete ne gönderirsen dünyadan onunla karşılaşacaksın. Ne ekersen buradan onu biçeceksin. Ayetle sabit. Anladım. Allah yapmış olduğunuz her şeyden ziyade haberdardır. Ziyade haberdardır. Şeytan bizi kandırmasın cemaat. Kandırmasın. Ben kurtulurum. Bak burada böyleyiz, beraberiz. Herkes sonra ayrılacak. Eve gideceğiz. Akrabalarımız var. İşte ailemiz var. Komşularımız var. Arkadaşlarımız var. Ama kabre girdiğimiz zaman sadece amellerimiz var. Herkes bizi bırakacak. Yarın o kabirde bize, o uzun yolculuğumuzda bize arkadaşlık yapacak, refakatçilik yapacak şeyler lazım. Onlar bizim. Onlar bizim. Verdiğin senindir, yediğin değil ha. Öyle derler. Yaptığın hayır senindir. Yapmadıkların değil. Yok. Kuruntuların değil.